Akut ya da kronik faranjit fark etmez. En çok hissettiğimiz şikayet boğazda ağrı. Bu boğaz ağrısını ortadan kaldırmak için de tabii ki verilen medikal tedavilere ve önerilere ek olarak bol sıvı alımı çok önemlidir. Bu sıvıyı alacağımız sıvının ısısı çok önemli. Orada da ne aşırı sıcak ne de aşırı soğuk bir sıvı olmasını istemeyiz. Burada bitki çaylarını hafif ılıtarak, işte içine limon katarak, tarçın katarak, biraz daha tatlandırarak tüketmek oldukça rahatlatır. İlaç tedavilerinde yine destek tedavisi olarak boğaz pastilleri, sprey, boğaz spreylerinin kullanımı yine boğazdaki ağrı şikayetini azaltacağı için akut ya da kronik faranjitte kullanabiliriz. Kronik faranjiti en çok rahatlatacak şey de gün içerisinde bol sıvı tüketimidir. Kuruluğu gidermek için oldukça etkili bir yöntem.